Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Afyonkarahisar Sandıklı ilçesi Örmekuyu köyünü ziyaret ettik. Muhtarımız Nihat Aktaş ile röportaj yapacağız. Muhtarım ilçenin kıdemli muhtarlarından bir tanesi. 3. dönem seçilmiş.
Evet.
Öncelikle bu dönem hayırlı uğurlu olsun diyoruz muhtarım.
Allah razı olsun.
2-10 yılda hangi hizmetleri yaptınız? Köy halkı sizi 3. defa muhtar olarak seçti efendim. Birinci sorumuz bu olsun.
Efendim, öncelikle köyümüzün su ihtiyaçlarını giderdik. Köyümüzün su ihtiyaçları bayağı sıkıntılıydı.
Evet.
Onları hallettik. Köyümüzün merkezinde bulunan köy odamızı tamir ettik. İç dizaynını tamamen yeniledik. Tavanını tabanını olsun. Camimizin abdestliği tuvaletinde yenilemeler yaptık.
Evet.
Parke taşı sokakların tamamen bitti. Bitmek üzere.
Tamamlandı değil mi? Evet.
Evet.
Örnek bir muhtarımız ilk karşılaştığımızda da bizi aşağıda karşıladı. Kendisine de ayrıca teşekkür ediyoruz. Biz işte bütün köylere örme kuyuya yapılan parke taşlarının döşenmesini istiyoruz.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Vatandaş işte yağmur da yağmış, çamura basmadan ne yaptık?
Evet.
Köye çıktık.
Allah razı olsun.
Evet muhtarım.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Köyümüz küçük.
Kaç hane muhtarım?
27 hane.
27 hane. Nüfusumuz ne kadar?
106.
106. Seçmen sayımız?
78 falan olması lazım.
Evet. İşte ben buradan köyün nüfusu az olan muhtarlara sesleniyorum. Neden hizmet yapmadın diye muhtara soruyorum. Ya köyümüzün nüfusu az, hizmet yapmıyorlar diyor. Bak sayın izleyiciler, Türkiye'deki az nüfuslu birçok köyümüz var. İşte örnek muhtarımız. Nüfusu az, 106 nüfusu var. Ama ne yapmış? Sokakların parke taşını tamamlamış. Köy konağının tadilatını yaptırmış. Caminin bakım onarımını yaptırmış. Doğru mu efendim?
Evet, evet, evet.
İçme suyu soru konusunu çözmüş.
Çözdük, çözdük.
Yani işte köylü başka bir şey istemiyor. İstiyor mu efendim? Ne istiyor?
Allah razı olsun.
Var mı? İstediği bir şey var mı köylünün?
Köylümüz tabii istekler bitmez.
Evet.
Daha bir temizlik, düzen, çöp tenekeleri istiyorlar.
Verilmedi mi çöp konteynerleri?
Çöplerinin yetersiz şu anda.
Yetersiz.
Yetersiz.
Onlar da tamamlanır sayın izleyiciler. Çünkü Sandıklı İl Özel İdaresi çöpleri topladığını öğrendik. Ballı Köyü muhtarımızdan. Orası da belediyelikten düşmüş sayın izleyiciler. İşte Türkiye'de az nüfusa sahip olmasına rağmen örnek hizmetler yapan bir muhtarımız Nihat Aktaş'a da çok teşekkür ediyoruz. Gazetemizde de örnek bir muhtar olarak kendisini yayınlayacağız.
Ben teşekkür ederim.
Her sayımızda genelde örnek muhtarlarımıza yer veriyoruz sayın izleyiciler. Evet.
Köy konağı muhtarlık odası var. Köy odası dediniz ona siz.
Evet.
Çocuk parkı var mı efendim? Çocuklarınız var gördüm.
Var. Var.
Çocuk parkı da yaptırdınız.
10 seneyi geçti.
Yaptırdınız.
10, evet.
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 Taşımalı eğitim var hem ilkokul hem liseye.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet.
<clears throat> Muhtarımın evlatları da taşımalı olarak eğitim yapıyor.
Köyümüzün 3 tane minibüsü var. Sandıklı'ya servis yapıyor.
Kaç öğrencimiz var muhtarım?
Öğrencimiz 15 tane, iki köyün Soğucak'la beraber 15.
İki köy. Evet, Soğucak. Soğucak'ı yarın ziyaret ederiz inşallah.
İlk ve orta.
İlk orta.
Lise öğrencisi 5-6 kişi falan Ballık'tan toplanıp gidiyor. Ballık kasabasından.
Evet.
İki araba falan oluyor.
47 köyünüz varmış galiba. Doğru mu efendim? 47 köyünüz. Sandıklı'nın.
60 falan derler. 56-60 arasında Sandıklı'nın köyü.
Evet.
60 pare derler.
Evet.
Şimdi 9 tane de belediyeler girdi. Belediyeler muhtarlığa düştü.
Evet. 69 mu o zaman?
60 küsür olması lazım tam olarak.
60 küsür. Evet.
Evet.
Saymadım ben. İnternette var sayın izleyiciler.
Evet. Evet.
Onu da belirtelim. Sizden kıdemli muhtar var mı ilçede efendim?
Var tabii.
Hangi köy muhtarlarımız sizden kıdemli efendim?
Var. Şu anda hatırlayamıyorum inan.
Evet. 5-6 dönem yapan var mı?
Susuz köyünün muhtarı benden bir dönem kıdemli olması lazım.
Evet. Susuz Köyü
O bizden yaşça da kıdemli. <laughs> Şey olarak da kıdemli.
evet. Susuz Köyü Sivas'ın Divriği ilçesinde de var sayın izleyiciler. Onu da belirteyim. Muhtara dedim. Susuz gerçekten su sorunu halen çözülmemiş. Burada da çözüldü mü burada acaba Susuz Köyü su sorunu?
Biz de Allah'a çok şükür. Allah'a çok şükür. Tabii Allah bilir.
Neden susuz? <laughs> Onu muhtara soracağız. Evet.
Çözdük dersek tamamen yani yanlış olur.
Orayı da. Evet.
Tabii sorunlar çıkacak.
Evet.
Biz onları halledeceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Sorunları halledeceğiz.
Evet.
Halletmek için varız.
3 dönemdir muhtarsınız. İlk muhtar seçildiğinizde aylık ödeneğimiz kaç liraydı efendim?
Evet. 60 lira.
2004 yılında.
Evet. 60 lira.
Muhtar seçildiniz. Evet. Sayın izleyiciler, işte Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi Türkiye genelinde yayınlanmaya başladı. O zaman muhtarların aylık ödenekleri 2012 yılında 280 ile 300 lira arasındaydı. Doğru mu efendim?
Evet.
Gördüğünüz gibi muhtarların SSK primleri mutlaka devlet yatırmalı şeklinde devamlı yayın yaptık.
Evet.
Sesli ve görsel olarak. Burada da başarılı olduk. Sayın izleyiciler, başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz.
Evet.
Eski Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Asgari ücret sözü verdi. Biz devamlı yayın yaptık. Sesini duyurduk muhtarlarımızın. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız 15 günde bir Ankara'da Beştepe'de toplantı yapıyor.
Evet.
Katıldınız mı efendim?
Biz katılamadık daha.
Evet, katılan arkadaşlarımız var değil mi?
Çağırıyorlarmış sırayla var.
Evet, sırayla çağrılıyor sayın izleyiciler. Muhtarlarımıza da Sayın Cumhurbaşkanımız bir değer kattı. Doğru mu efendim?
Evet. Evet.
Evet. Şimdi en azından Muhtar Gov.tr hayata geçti.
Allah razı olsun.
Biz de tabii bunun geçmesi için de yayınlar yaptık. Çünkü muhtarlarımız buradan gitmeden isteklerini, teşekkürlerini, şikayetlerini varsa şikayetlerini ne yapıyor?
Bütün yetkililere Muhtar Gov.tr vasıtasıyla ulaştırıyor.
Evet.
İçişleri Bakanlığı'na bağlı. İşte bunlar çok güzel hizmetler muhtarlarımız için, değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet. Çünkü en azından muhtar artık ne yapıyor? Bir dikkate alıyor. İçişleri Bakanlığı o günlük olarak başında görevlisi var.
Evet.
Ne yapıyor? Muhtarın dilek oradaki yapmış olduğu başvurusunu ilgili ilin valiliğine gönderiyor. Valilikte ne yapıyor? İlçesi ilçeye gönderiyor. Mahalle ise mahalleye gönderiyor.
Evet.
Evet, hiç kullandınız mı Muhtar Gov.tr'yi muhtarım?
Şu anda kullanmadım. Arkadaşları ben tam çözemiyorum onu. Arkadaşlar vasıtasıyla ben şunu şunu isteyeceğim diye.
Evet. Telefon numaranızdan bile dahi girebiliyorsunuz Muhtar Gov.tr'ye.
Evet.
Telefon numaranızı girdiğinizde sizin bilgileriniz de orada otomatikman çıkıyor. Güzel bir şey. Birçok yerde internetin çektiği yerde arkadaşlara gösteriyoruz.
Evet.
Kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Birçok arkadaşımız geçen işte Aksaray'ın Ağaçören ilçesi Avşar Köyü muhtarı, o da 3. dönem sizin gibi dedi. Cumhurbaşkanı'nın toplantısına katıldım dedi. Yapmış olduğu. Ya şuna bir bakayım. Muhtar Gov.tr'ye gireyim dedi. Dedi yollarımız çok bozuk. Bir yazayım bakayım ne olacak dedi. Yazdım dedi. Bir hafta sonra dedi kaymakam beni çağırdı dedi. Hizmet istemişim muhtar. <laughs> Teşekkür ederiz. 3 gün orada yollara yama yapıldı sayın izleyiciler. İşte bak görüyorsunuz. Yani Muhtar Gov.tr ne kadar etkili olduğunu örnekleriyle görüyoruz. Birçok yerde yine Kayseri'nin Talas ilçesinde bir muhtar arkadaşımız otobüs hattı istemişti. Orası büyük şehir oldu. O da dedi 15 gün sonra otobüs hattımız kondu dedi. Yani burada etkili oluyor. Onu belirtmek istiyorum. Yeterli mi 1300 lira efendim?
Şu anda eskiye bakarak yeterli.
Evet. Değil mi efendim?
Çok şükür.
Evet.
Eskiye bakarak yeterli ama tabii sigortamızı kendimiz yatırıyoruz. Şu an Esnaf Bağkur'u yatırıyorum ben.
Evet. Evet.
570 lira yatırıyorum. Eskiye bakış çok şükür.
Eski oranlar çok iyi oldu ama ben yine bizim ilk başladığımızda da muhtarlara asgari ücret verilmeli, sosyal güvenlik primlerine devlet yatırmalı diyorduk. Asgari ücret seviyesine yükseldi. Sadece SSK primleri yatırılmıyor. İnşallah bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok güveniyorum ben. İnşallah bu konuda 2017 yılında çözülecek diyoruz bütün muhtarlarımıza da sesleniyoruz her röportajımızda. Artı Başbakanımız Binali Yıldırım'a da sesleniyoruz. Mutlaka muhtarların bu sosyal güvenlik primi konusu çözülürse muhtarlar çünkü kime hizmet ediyor? Halka hizmet yapıyor. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
İşte muhtarımız da bugün su sorunu vardı. Köy halkıyla birlikte üzerinde iş elbisesi vardı.
Evet.
Köyün içme suyunun sorunu ne yapıyor? Vatandaşlar birlikte çözüyor.
Çözüyoruz Allah'ın izniyle.
Mesai saati yok, gecesi yok, gündüzü yok. Doğru mu efendim?
Evet, evet, evet.
Vatandaş telefon açıyor. Suyumuz patladı, akmıyor. Hemen muhtarımız koşuyor, halka hizmet yapıyor.
Evet. Müdahale ediyoruz anında.
Ekleyeceğimiz başka konu var mı efendim?
Anında. Allah razı olsun.
Bize değer verildiğini anladık.
Evet.
Buraya kadar gelmişsiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık, dilinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Köyümüz küçük ama yani bu küçük olsa da bize değer verildiğini anladık.
Evet, onu belirteyim.
Buradan
Gerçekten o da sizden de kaynaklanan bir durum bu. İşte örnek veriyorum, Türkiye'de birçok muhtarımız hizmet alamıyor. Çünkü nüfusumuz yok diyor.
evet.
Şimdi hiç unutmam bir de pardon, Karaman merkeze bağlı Güçler Köyü muhtarı Süleyman Bey, benim eğer 100 tane nüfusum olsun her hizmeti alırım diyordu.
Nüfusumuz evet.
Yani onun nüfusu 23-24 civarındaydı. İşte görüyorsunuz sayın izleyiciler, biz mutlaka hizmet istenmezse hizmet de gelmiyor. Doğru mu efendim?
Evet, evet, tabii, tabii.
İster nüfusunuz fazla olsun ister az olsun ama önce muhtar hizmeti yetkililerden isteyecek.
Tabii.
Bir de ne yapacak?
Evet.
İstemiş olduğu hizmetin takibini yapacak.
Evet.
Bürokrasiyi kovalayacak. Ne yapacak? İl milletvekilleriyle görüşecek. Daire amirlerini ziyaret edecek. Benim köyüm, gelin buyurun ziyaret edin. Şu sorunum var, sorunumu yerinde görün. Halk bu sorun çözülmesini istiyor. Ne yapacak?
Evet.
Diyecek. Değil mi muhtarım?
Evet, evet, evet. Çok şükür yani üstesinden gelemediğimiz sorunumuz yok.
Evet.
Devletimize Allah zeval vermesin. Asfaltımız, parke taşımız, kanalizasyonumuz, her şeyimiz yapılıyor.
Yeni asfalt yapılmış, çok güzel. İkinci kat yapılmış, doğru mu efendim?
Sadece çöp tenekelerimizde bir yetersiz bir durum var. Allah'a çok şükür yani şu anda okulumuzu da düğün salonu gibi tamir aşamasında. Okulumuzun avlusu tamir aşamasında şu anda tamiri devam ediyor. Çok şükür buradan teşekkür ediyorum bütün yetkililere, en düşük mevkideki memurumuza kadar, en üst seviyedeki Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza kadar. Allah razı olsun hepsinden. Hiçbir yerden boş dönmedik. Doktorumuza kadar ayağımıza geliyor.
Evet. En önemli hizmetlerden bir tanesi de bu sayın izleyiciler.
15 günde bir gelir, haftada bir gelir. Yolumuz açık olduğu süre, kar kış engellemediği sürece gelir, muayene eder, anons ederiz.
Evet.
Köyümüzün caminin hoparlöründen işte doktorumuz gelmiştir işte diye.
Muayene olmak isteyenler gelsinler, evet.
Taramalar yapar, muayeneler yapar. Allah devletimize zeval vermesin.
Evet.
Yani çok teşekkür ediyorum.
Evet, devletimiz önemli sayın izleyiciler. Tabii millet olmazsa devlet de olmaz. Onu yaşatacak kim? Halk, vatandaşlar bizleriz.
Evet.
Her zaman vatandaşlar olarak görevimizi yapacağız. Vergimizi düzenli olarak ödeyeceğiz. Elimizden geldiği kadarıyla ülke ekonomisinin daha yükseklere çıkması için köyde ne yapacağız? Üretim yapacağız. Her konuda yetkililere de yardımcı olacağız. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi işte halkın sorunlarını halkın temsilci olarak seçmiş olduğu muhtarlarımız vasıtasıyla Afyonkarahisar Sandıklı Örmekuyu Köyü Muhtarı Nihat Aktaş ile röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devam diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Allah